Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Neredeyiz? Kaz Dağları'nda.
At çiftliğine gidiyoruz. Ata bakım yapacağız. Ata bineceğiz dedik. Kaz Dağları'na gidiyoruz. 6,5 saattir yoldayız. Çek. Amerikan yolları gibi. Texas'a mı gidiyorum? Miami, Michigan'a mı? Bakar mısın şuraya bir? Allah aşkına.
Miami, Michigan ne alaka ya?
Bu yeşil yollar Texas'ta olur. Birazdan Texas LAPD beni çevirecek. Alright sir. Step out the black vehicle. Thank you sir. Move your hand where I can see. Diyecekmiş gibi bir havası var. İnşallah bulacağız. Yani bence yanlış yola gidiyoruz ama hayırlısı.
Neyse 5 saattir yoldayız. Çırpıklar mıydı? Çırpılar köyü. George'un yeri.
Yanlış gidiyorsak zaten yandık. Bir daha o yolu kimse geri dönmez. Biz buraya taşınırız arkadaşlar. Motorla gelmeliydik buraya. God damn it. Şimdi ne olacak? Neler yapılacak? At yıkanacak, ata bakım yapılacak, ata bineceğim.
Oo. Fırat binecek. Bakalım göreceğiz becerilerini.
Ceyda'yı da bindireceğiz tabii.
Ben binmeyi tercih etmiyorum.
Tercih etmese de binecek. Abi o ne? Sen oraya nasıl tarla ekebildin ya? Oradan nasıl arazi aldın? Bir çeker misin kardeşim şu dağın tepesinde bak orada. Yol yok, arazi var. Gördün mü?
Gördük.
Nasıl olabilir Ceyda bu?
Aha çırpılar. Yazdı da yazdı.
Hadi orada devam edelim. Atlarla ilgileniriz, onları severiz, bakımlarını üstleniriz diye düşünerek geldik ama meğersem çok başka bir mekana gelmişiz. Bileydik kalırdık. Getirmezdik senden Yunus Beyciğim Aleyna'yı da kalırdık. Bunlar dediler ki bizim dönmemiz lazım İstanbul'a.
Biz burada böyleyiz. Şu an böyle olduk.
Siz de şu an böyleyiz yani.
Hep.
Şimdi bakınca hiçbir şey yok.
Şuraya bak.
Ha, diyeceksiniz ki abi orada işte atların dolandığı manej denir ona. Benim bildiğim, tam bilmiyorum.
Ne?
Manej olması lazım galiba. Ama meğer burası zaten Kaz Dağları'nda kalınabilen bir... Ne oldu be?
Çok güzel saçlarım uçtu, gördün değil mi?
Kaz Dağları'nda kalınabilen bir işletmeymiş. Tenis kortu, basketbol sahası. Yukarıda odalar. Oraları bir gezdireceğim. Atları da göstereceğiz.
Ya tenis kortu olduğunu bilseydim yemin ederim raketimle falan her şeyimle burada varlığımla gelirdim ya.
Ben bir mangal gördüm. O mangalı benim yakmam lazım. Yakmam derken gerçek anlamda yakmam lazım. Yani onu da çalıştıramazsam.
Bir de
Burada kalsaydık şuradaki ATV ile ilerideki şelaleye gidecektik. O yüzden Ceyda ile ben motorla geleceğim. Sizi de almayacağım bir dahakine. Yapacağım bunu.
o ATV değil ÖTV, ETV ne deniyordu ya ATV'nin öbür bir şey.
ATV yavrum gel.
UTV, UTV. Yazın yorumlara, doğru muyum? Yalansa doğru deyin. George buranın sahibi.
George Bey. Kentucky'de at çiftliği vardı eskiden değil mi George abi?
Kentucky Fried Chicken.
<laughs>
<laughs>
George George versene borç.
Hey George versene. Hemen bu şakalar yapıldı değil mi Türkiye'ye geldiğinde kesin hemen.
Ne bitmez o şakalar.
Bitmez.
Ya bana da bitmiyor zaten. Fırat bir turat falan yani böyle kötü kötü şeyler.
Afiyet olsun.
Aa çok güzel olmuş burası. Şefimin orada bir kurabiyesini görüyorum. Geçen video ben de yaptım ama. Güzel mi? Benimkinden güzel mi?
Güzel. Ne?
Oha!
Ben dönmüyorum. Hadi siz gidin.
Ne kurabiyesi bu ya? Atlara gitmeden birazcık enerji depolayayım.
Bu arada Mahir Hoca burada. Eğitimleri siz veriyorsunuz değil mi hocam? Ata beni siz de veriyorsunuz. Bir de Murat Hoca var.
Arkadaşlar kurabiye çok güzeldi. O yüzden kurabiye arası verdik şimdi. Bunda ben de mangal yakarım. Burada derecesi var, burada bir şeyleri var falan. Bu mangal mıdır? Bu mangal değildir. Bunda ne tost yapılır Ceyda?
Her şey yapılır bunun. Bayağı iyi. Bakayım. Çok sağlam steak pişmiş. Bak soracağım tutacak. Gerçekten aynı. Dibine kadar steak kokuyor. Bunu çevirsem ne olur?
Ya çevirmesen mi?
Yok ya. Allah cırcır böceğiymiş arkadan gelen ses. Ben bir şey oldu sandım.
Bakayım steak kokusuna.
Şurada da ateş çukuru var. Gelenler şey yapsın diye. Ne yapacaksınız orada ateş çukurunda? Oturacaksınız, bir şey yapamazsınız başka.
Oturup hayatı sorgulayacağım.
Şuraya hiç bakmayın. Orası ev sahiplerinin evi. Ama sizin odaları göstereceğim yani. Buraya gel. Biz Ceyda'yla kalmaya karar verdik.
Ben merak ettim çünkü biz sonra kalmaya geleceğiz beraber sonra.
George'un çiftliğinde Kentucky hayatı yaşayacağız. Ama George Yunan. Ama biz Kentucky hayatı yaşamaya karar verdik.
Olur öyle.
Bence Yunan değil. Çünkü George Amerikan ismi. Atlar, Kentucky. Çok birleşik şeyler bunlar çünkü. Genel kültürüm iyidir arkadaşlar. Kaz Dağları. Kurabiyemi yiyeyim. Atlar konusunda atıp tutmayı düşünüyordum ama buradaki hoca Türkiye'nin en iyi at antrenörlerinden birisiymiş. Atıp tutamayacağımı fark ettiğim için suskun kalacağım. Hoca gittiği zaman bir şeyler sallayacağım. Siz çok inanmayın onlara. Onları sallayacağım. Müşteri geldi. Ya da nalbanttır. Hayatımda en şaşırdığım şeyi söyleyeyim mi size? At çiftliğinde çalıştım ben. Üniversite zamanı. Yazları para kazanmak için. Böyle tabii zengin insanlar geliyordu atlarına bakmaya. Bir gün bir araba geldi. Jeep. Biz müşteri sandık. Bu kim dedi? Nalbant dediler. Nalbant mı dedi? Range Rover Jeep'le geldi. Nalbantlık ne kazandıran bir meslekmiş meğersem. O kadar değerli bir şeymiş ki.
Nal şans getirir derler. Asarlar ya böyle, şans getirmez mi?
Ha, çıkardığı nalları mı satıyor adam?
Hayır, nal ya hep sürekli şans getiriyor işte, para kazanıyor. Bizim köyde de at çiftliği var ya Süreyya abinin. Ona da gidelim köye götürdüğünde anne babanları.
Ha, babamları götürelim. Babam anlar.
Bir de oradaki çiftliğe gideriz. Oradakiler de bizim akrabamızın atları. Orası da çok güzel. Geçen birinci oldu atı koşuda.
Tamam.
<laughs> Kendi tanıdığını öven.
Peki benim...
Hadi onu ye bakalım da gezelim artık.
Tamam. Ahıra gelirken bir eşekle karşılaştık. Araya kaynamış at olduğunu iddia ediyor. Ona doğru gidiyoruz. Gel.
Hemen beni bir eşekle çek. Aa gitti.
Gidiyor.
Şş.
Eşek.
Al. Gitti.
Eşek bizi umursamadı. Cancık galiba.
Sevmedi seni.
Neyse ahıra girelim. Bir atlara bakalım şimdi.
Eşek seni. Gitti. Niye öyle derler ki, eşek çok tatlı.
Çok tatlı yalnız ha. Burada Hasmolis Anadolu eşeği varmış. O bu olabilir. Şimdi atlara geldik.
Oy.
Yavrum atlar benim biliyorsun.
Uzmanlık alanın.
Ben çok at kitabı okudum arkadaşlar. Atlarla ilgili çok şey izledim. Biraz büyüklenmiş. Ne oluyor ya? Oğlum korkmaya başladım. Her yerde hayvan gibi atlar var.
Çok tatlı ya. Kafasını böyle çıkarmış.
Tatlı da baba sinirli.
Çok tatlı.
Sen sinirli misin?
Aşkım sinirlendin mi? İsmi Elma mı? Elma dersem çık, armut dersem çık.
Elma?
Kulakları böyleyse
Sinirli. Sky Eva'nın atı. Aa!
Aa! Gel buraya, bebek var. Pardon anneciğim.
Biraz fazla şey yaptık, tepki verdik ama.
Çok şirin ya.
Ufaklığın ismi ne? Vera.
Abi çok tatlı.
Annesi geliyor, ben kaçıyorum.
Geliyor mu? Ne geliyor kız? Beni korkutma öyle ben O ne ya simsiyah.
Bu da Lina'nın atı. Merhaba.
50 santim bunlar. Nasıl atı oluyor bunların?
Ve sevilmeyi de çok seviyor.
Sevilmeyi çok mu seviyor?
Öyle mi?
Ne yapmam lazım? Nasıl sevmem lazım?
Gelse yalıyor.
Yavrum sen onun altından yürüyerek geçebiliyorsun.
Evet.
Isırır mı?
Hayır, aksine.
Aa yalıyor. Kokladı.
Bak.
Elimde kurabiye vardı, onu sevdi herhalde.
Böyle yalıyor.
Tamam pardon abi.
Çekil yavrum, çekil.
Pardon.
Unique.
Yok benimle alakası yok.
Nasıl burada bakıyor?
Yok alakam yok yavrum. Niye bakıyor bana oğlum? Neden dikti bana gözlerini?
Belki kurabiye.
Asabi mi?
Ha.
Ceyda önden geliyor yavrum.
Fırat atlara baktım diye atar atar önden beni iter.
Aksine korkar bile. Gel.
Ha, ben de gireyim.
Gel, gel.
Hocam o bana takık galiba. Beni pek sevmedi galiba.
At kulağını geriye yatırmıyorsa sorun yok.
Geriye yatırma yavrum.
Sana bakıyor.
Ah canım.
Bak sana bakıyor kulak.
Evet niye bana bakıyor?
Seni sevdiği için.
Sevdin mi? Oy. Yavrum ne biçim dil o ya? O nasıl dil, böyle bir dil yok yani.
Hayır Unique, hayır.
Beğendin mi Ceyda?
Çok tatlı.
Ruhu tatlı. Senin nasıl atın olabilir ya? Şu kadarsın daha yavrum. Şuradan geçtin az önce gördüm, hayvan seni fark etmedi. Ne oluyor ya?
Fotoğrafını çek.
Ama kulakları geri bile ben onu sevebiliyorum.
Neden?
Çünkü o benim atım.
Evet ama bana aşık olmuş öyle dediler.
Sen de yala elini.
Yalayayım mı? Yok benim öyle bir ilişkim yok kardeşim.
Evet yala böyle.
Yala tamam.
Yalat.
Yala artık tamam. Çok tutuyor ama <laughs> yalamıyor anladın mı?
Ama seni yalıyor, bizi bak tercih etmedi.
Bizi pek sevmedi yavrum.
Hakikaten biliyor musunuz? Yalamadı elimi şu an.
Tamam hareketleniyor, ben çıkayım. Şey yapmayayım.
Bu da Betty. Betty benzi atmış.
Nereye yaklaşsam bir tane hayvan var. Ben ne yapacağım? Buyurun hanımefendi.
Buyurun lütfen siz şöyle geçin.
O yalamıyor.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Çenesi çok yumuşak.
Aa!
Ya bu nasıl tavırlar bunlar ya?
Yavrum sen Elmayra diye bir şey vardı biliyor musun?
Biz ne yapabiliriz?
Ona <laughs> benzemişsin. Nasıl bu? Sen bayağı yakışıklı bir şeysin ha.
Gel sen de elle.
Nasıl yapıyorsun?
Bu da buranın yakışıklısı.
Oldu çok.
Aygırlar burada değil mi?
Oldu. Oldu.
Ya öyle bir şey yok. Salladım. Yine attım tutmadı. Boldu de çok güzel ya. Maşallah. Şimdi Hollanda Alman karışımı. Kendisi zaten zor sığmış. Buradan her an atlayacak gibi duruyor yani.
Abi kafası benim kadar.
Ceyda'cığım bu böyle.
Ne yapıyor şu an bana karşı?
Savaş atı bu biliyorsun değil mi? Koklat. Biraz büyük.
Çok büyük ama ya.
Ja, ich hab deine, aber glühen Sie bitte. Danke. Danke schön. Danke schön. Ben onu anladım dilinden.
Ay arı var arkanda.
Arı mı? Nasıl? Lan! Bu ne, arı mı bu? Hayır olmaz o. Yavrum arı var. Gitti mi?
Attan korkmam, arıdan korktuğum kadar.
Gel Ceyda gel. Allah. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yani müthiş bir hayvan ya.
Yalayacak mı?
Allah geliyor. Hadi bakayım şöyle bir kaçı.
Kaçın.
Nereye kaçsak bir tane hayvan var.
Allah.
Ha?
Gel sen yardım et ben.
Ben yardım edeyim tabii. Eyvah. Gel gezeceğiz. Tamam yavrum.
Şöyle tutacağım, şöyle tutacağım.
Sakin ol çocuğum. Ha.
Ha. Alta buna böyle gireceğim. Tamam.
Tamam. Ha. Hoppa.
Sky'a yaklaşmak Sky biraz.
Ay burada bir şey geldi kafama, korktum ya.
Tamam o. Tamam yavrum tamam. Tamam. Hey, herkes sakin olsun.
Hiç. Herkes bir şey.
Senin çocuğun var.
Sky, senin bebeğin var. Utan.
Senin bebeğin var. Şu an annesin. Ben hareket etmedim şu an. Ben gitmiyorum. Mesela gittim. Gelmedi. Ha geliyor.
Ha.
Tamam tamam oğlum. Yürü.
Yok biraz gerginim açıkçası.
Ceyda'cığım bir şey yok bak.
Tamam sen git o zaman.
Hanım kızım dikkatli ol. Abi CEO. CEO. Yavrum titretme öyle bir tarafını. Şşş. Yap yap. Beni bir de böyle. Allah'ım bir şey diyeceğim. Kıskanıyor mu bu kadın? Ha, beğeniyor mu?
Beni.
Kamelot'u istiyorsun ha?
Kamerotla çek beni. Kız. Sky'a bakın arkasından nasıl bak.
Demin demek ki kafayı duvara dayamış Kamelot'u düşünüyormuş hayvan. Kamelot diyormuş. Hocam bizi çalıştır George.
Yeni gelen dün bir atımız var. Şimdi biraz isterseniz onu bir servis yapmayı.
Yıkayalım mı?
Ha tamam haydi.
Hadi yapalım. Tamam.
Nasıl yapacağız bakalım. Ama Fırat bu işleri daha önce yaptığı için çok iyi bilir diye düşünüyorum. Ben onu yönlendireceğim.
Ben atları yıkamadım yavrum hiç.
<gasps> Beyaz atlı prenslere giden bir yoldur. <laughs> Bunun ismi ne?
Önü Snow.
Can.
Kasabalı.
Can. Yani nereye yaklaşsam evet.
Yiyeceğim.
Allah ben tamam kardeşim ya. Anladın mı?
Snow biraz snow motion geliyor. <laughs>
Sen de taktın kafayı Kamelot'a. Hala Kamelot'a bakıyorsun. Şu bakışlara bak. Aşk dolu bakıyor. Hadi bakalım. Araba yıkama merkezi gibi at yıkama merkezi var.
Bakalım ilk defa şu an at yıkama yeri görüyorum. Lina o kadar rahat ki. Hemen indiriyor şeyini falan.
Atla büyümüş.
Tabii ya o kadar seviyor ki.
Yavrum seni buraya alıştıracağız. Sen rahat ol.
Senin ismi şimdilik Kasabalı.
Hayır Can.
Can.
Çok uslu.
Ben de usluyumdur. Yapma yavrum bence.
Niye?
Laps diye kaparsa.
Ne yapayım?
Bu saatten sonra atla tartıştırma beni yani. Şimdi hocam bize anlatabilirsin yani ıslatacağız hayvanı.
Nohut mu bu ıslatıyoruz hayvanı?
Önce tozunu alacağız. Tıpkı ev temizler gibi, yoksa çamur olur.
Zaten bakın demin sevdim, ellerim tozlu.
Peluş yani.
Tamam.
Evet doğru.
Böyle zarar vermiyor.
Kulakları arkaya niye yattı?
Daha ziyade şöyle gibi ya.
Yok yatık. Şimdi öne geldi. Arkasında biri var diye rahatsız oluyordur.
Ay.
Oğlum bu hayvana sürülür mü?
Beni takip edenler bilir. Ben her gün fırçalamıyorum zaten. Benim bildiğim bir iş. Günlük at rutinim. Atın bakım rutinim.
Ha o parçaları al, saman parçalarını.
Hiç korkma, at burada hiç acımıyor.
Şu samanları alayım. Tamam.
Zaten bence hoşuna gidiyordur, kaşınıyor. Bu peki gerçekten ata mı sürülecek?
Ya sen çok tatlısın.
Ha yok şey değilmiş. Hoppa tamam.
Abone olun dedi size.
Böyle sanki şey gibi geliyor da rahatsız edici bir şey yok.
Can.
Ömer Seyfettin'in kaşağı hikayesi.
Bu kaşağı mı?
Bizdeki şey kaşağıdır.
Ya. Ben bunu ne yapayım? Ben de Ceyda'ya yapayım.
İstidarsa hiçbir şey olmaz.
Ne yapayım ben bunu?
Arkada.
Arka mı?
Gel abi.
Aa, anladım.
Kirçil. Aa.
Yavaş yavaş.
Hissedeceksin ne kadar.
Oo, bayağı çıkıyormuş.
Aha.
Tabii. Benim canım ya. Bu arada en az 3 haftalık like atıyor, kuyruk sallıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor.
Kuyruk atıyor.
Zaten abone. Bunlar candır.
İşte siz cansınız.
Bir de cancıklar vardır. Cancıklar geliyor izliyor videoları keyfine göre. Ama sonra gelip de bir abone olayım, bir like atayım, iki tımar atayım, iki kaşağı süreyim. Böyle şeyler yok. Bunlar cancıktır. Canlar son derece sakin bir şekilde tımarlarına devam ederken, ilgilenilirken sen yavrum.
Yani sen.
Cancıklar orada ısırır, ona pek yaklaşmayın dedikleri biraz agresif, biraz sıkıntılı bir at. Travmaları var. Ödül mü verdik?
Şimdi artık bizle daha iyi anlaşabilirsin.
Bu benim maneviyatım arkadaşlar bu saatten sonra. Geleceğim bu maneviyatım. Kızların atı varsa benim de var yavrum.
Hemen kendini dahil etti ya buraya, aileye.
Ben beğendim. Abi çok güzel bir şey ama.
Ben beğendim.
Tamam yavrum, orada yandan bakma. Bir şey yaptığımız yok şu an.
Nasıl bir tarz düşünürdünüz?
Ay tamam be.
Ya hapşırdı mı?
Ödüm bokuma karıştı oğlum.
Ne yaptı şu an?
Kafamı vurdum. Şurada sana tımar yapıyoruz.
Hoş mu yüzüme hapşırmam bu pandemi döneminde?
Virüs var yavrum, virüs var. Tamam mı? Devam ediyorum.
Şu aklım çıktı. Kahküle istemiyorum.
Yavrum önünden geçip bu tarafa geçeceğim.
Bilgilendiriyor at.
Abi boy. Yapma yavrum. Ödüm koptu la.
Allah kafamı vurdu ama.
Hadi buranı seveyim. Seviyormuşsun buranın sevilmesini. Çok seviyormuşsun. Oo, gözler kaydı. Şş. Hafiften böyle sanki dere kenarında yürüyorsun ha, beyaz Beyaz köpek mi?
Çok güzel.
Beyaz atım. Yo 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 yo. Ho ho. Oğlum ıslanıyorsun, bir şey değil. Yağmur yağınca da böyle kaçıyor musun?
Ben saçlarını taradım kızım. Fön çektim, ıslattın hepsini.
Şimdi bir daha yaparız. Bayağı Arap sabunu bu. Evet.
Aa evet.
Oh.
Çok güzel yıkadın Fırat.
Ceyda yapar mısın?
Halı yıkar gibi 5 kişi girdik vallahi.
Ha aynen, halı yıkar gibi at yıkıyoruz ya.
<laughs> Halı kilim travel.
Ben hiç böyle yıkanmadım biliyor musun abi 36 senedir.
İstiyorsan seni de yıkayalım Arap sabununa çık.
Bir ara geleyim de beni de Arap sabunlayın. Buraya mesela tatile geldim abi ben. Bu etkinliklere dahil olabiliyor mu? At bilmiyorum ama tatile geldim.
Bütün işlere misafirlerimiz dahil oluyorlar.
İsterlerse yapabilirler. Böyle uzaktan böyle diyorsunuz ya İstanbul. Ben atları çok seviyorum ya. Atlar çok asil hayvan. Bayılıyorum atlara deyip hiç at görmemiş bir sürü insan var.
Zaten bu bir terapi.
Evet şu an bir terapi. Mesela hayatımın değerini anladım. Geleceğim Ceyda ile bir hafta sonu kalmaya. Beni bir daha göreceksin yani. Bir daha görmeyeceğim. Şunu bir ısırayım diye düşünme. Anladın mı? Gene karşılaşacağız. Lan şerefsiz niye kafana eğiyorsun Ceyda gelince? Bak bak ya. Ben bu atlarla böyle oldum ya. Ceyda bir elime tutar mısın bebeğim? Elime dedim. Elime yavrum elime.
Yavrum işimiz gücümüz var. Seninle mi uğraş?
Çok güzel bir şey ya. Biraz çok ıslandım ama.
Abi ne yapıyorsun ya? Nasıl bunu yapabiliyorsun? Ben anlamadım.
Çok seviyorlar bunu.
Vallahi.
Beni şuraya asın da kurayım bari.
Sen şimdi manejde kurursun.
Buradaki bütün stresi, kaygıyı, bütün adventure hareketleri yaşayan benim bu kanalda. Neden? Her şeyi çok iyi biliyorum. Hiç.
Ya üstüme niye atıyorum?
Biraz sen de ıslan ama. Ah, bu ne? Arı mı? Nerede?
Yok kelebek. Birazdan malum bir yere konabilir.
Tekrar hoş geldiniz Nova Hanım. Su dalgalı düz fön düşündüm size. Nasıl olacağını bilmiyorum. Olacak bir şekilde. Biraz da maşa.
Ben geldim burada kaldım. Bana ne vaat ediyorsun? Ne yapacağız? Ona göre geleceğim. 5,5 saat yolum var.
Ata binebilirsiniz. At bakım
Bütün atların işlerini bana yaptıracaksın gibi hissettim şu an.
gibi.
<laughs> Ormanda aktivite.
Yürüyüşlerimiz var.
Yürüyüş yapmam da herhangi bir araçla gitmeye varım.
ATV, UTV'miz var.
Atla gidebiliyor muyuz oralarda?
Atla gidebilir.
Nasıl yapıyoruz? Normal. Öyle mi?
Normal mi?
Ne bileyim, hayatımda at mı yürüttüm?
Sen şey sürüneceksin, o da gelecek. Nereye gidiyorsun Ceyda?
Bilmem, şuradan çıkmayacak mıyız?
Nereye gidiyorsun Ceyda?
Ha.
Ceyda nereye gidiyorsun Ceyda? Ceyda kıçına deldim hayvanın.
Ay siz bunu benden alın. Ha. Sakin. Ne yapıyor?
Yavrum ben geliyorum ya, dur.
Gelmiyor işte. Ne deyince gelir?
Ya nedir ya? Semeri benim elimde, anlatabiliyor muyum? Dur. Tamam gel buraya tut.
Vay, artistlik yapıyor. Şov yapıyor.
Neye? Ejderha mı besliyorsunuz abi burada? Ay! Eşekmiş ya. Ejderha <laughs> besliyorlar sandım ya. O ne ya orada? Şunun gözlerini güzel. Allah belanı tükürdü üstüme. Gözlerini güzel. Korona var oğlum burada, herkes birbirine tükürüyor ya. Ceyda'cığım.
Abi, Eva bu tutar mısın? Ben bir eşeğe bakacağım.
Evacığım bir tut da bir.
İsmi ne eşeğin?
Çıkartma abi ejderhayı. Aa diye bağırıyor. Hadi canım çok tatlısın lan. Fırat Bey ne oldu? Ya eşek tepti demek istemiyorum. Hayır, hayır ceset... Ne? Yavrum bak sakin ol.
Beni bul. Beni.
Şu kendin mi yaptın abi bu zebra çizgisini yoksa hayvan vahşiliğinden mi çıkarttı onu? Oğlum sen kendini ne sanıyorsun? Saha çölünde bir zebra mısın sen? Bir dakika ya, sırtındaki çizgi orijinal mi? Sen bu kadar güzelsin.
Şuraya bak.
Evet. Eyvah geliyor. Dikkatli ol, o da sıkıntılı.
Heh, geliyor güzel.
Kızları seviyor.
O at ama. Ha, katır böyle oluyor değil mi? Doğru. Senden konuşmuyorum suratıma tükürdüğün için. Ama senin güzelliğin. Ananı satayım.
Çıkmaya çalışıyor içinde. Bak bak, geri geri gidiyor, bir anda atlayacak.
Punk oymuş. Ha, kızın yerini almış. Anlatabiliyor muyum? Böyle de ha geldik. Bir şey diyeceğim. Eşekler daha tatlıymış.
Hayır, her şey çok.
Ben eşek fanı oldum şu an. Bu hariç de. Onun karakteri değişmiş. Suratıma tükürdü. Bir yakınlığımız var. Öpüşmüş gibi bir şey oldu. Ceyda bineceğiz.
Aşk bak.
Ceyda 5,5 kilometre saat yol yaptık.
Ya bak, üstüm başım sırılsıklam. Burada bütün şeyi ben çektim. Bir şeyde her yerde atı çok iyi biliyorum diyorsun. Ben görmek istiyorum.
O zaman şunu karar vereceksin. Ya ata binersin devasa.
Hayır, ben seni bir görmek istiyorum ata binerken.
Tamam ben ata binerim. Aa çok güzel. Deri kokuyor her yer.
Evet.
O zaman biz giyinelim sen.
Hazır. Ha, çıkacağım birazdan buradan, beni 7/24 değişmiş göreceksin. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Siz elimde kırbaç varmış gibi düşünün.
Ata bineceğiz. Niye bu kadar tribe girdiğimiz hiç anlamadım. Bu arada mesela bak gelince ben kendi ayakkabımla geldim o da. Hani illa malzemeniz olması gerekmiyor deneyimlemek için değil mi? Hemen burada.
Deneyimlemek için gerekmiyordur tabii canım, değil mi?
Hemen bakın burada gerekli şeyler yapılıyor.
Yani gidiyor şimdi, görecek o nasıl yorucu bir şey olduğunu. Squat var ya hocam, onu sürekli yapmak zorunda olduğunuz bir şey. Yani at kendi gitmiyor yani.
Ben binmesem mi ya?
Hocam bunlar birazcık agresif at mı acaba? Oh.
İyi, ekranın toz olmuş. Şunu sileyim mi? Sildim sizi. Gözünün önünüzdeki toz bulut kalktı.
Şimdi aynı anda binmemiz olmadı yalnız.
Sen de mi biniyorsun?
Yok ya, ben öyle kreasyon olsun diye giyindim.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin hocam.
Sen de...
Başın gökte, ayakların yerde. Yani bir meditasyon duruşu. Yukarıdan yere kadar.
Bu bende olmaz. Ben kambur adamım. Ben dik duramam. Beni de alabiliyor musun?
Peki ben nereye tutacağım?
<coughs> Ağzım yüzüm kum oldu. Ben o at çiftliğinde çalıştığım zaman kum dökmüştüm işerken. Bu yüzden. Çok yaşanan bir şey.
Şu an çok iyi anladım.
Yine becerikli çıktı farkındaysanız. Yine bir şey becerdi. Ama hoca da Türkiye'nin en iyi antrenörlerinden birisiymiş. Yine şanslı. Biz bu işin hamallığından yetiştik. Yetişemedik zaten. Ben de binemiyorum da. Biraz oturup kalkmayı biliyorum işte, o kadar.
Benim biraz sadece dengem bozuluyor gibi ama normal herhalde.
Senin dengen çok iyi. Sen daha önce ata binmedin mi yoksa?
Ha, çok eskiden bir kere binmiştim.
Kafan çok müsait.
Yine müsait çıktı ya. Duydunuz mu? Sırıtıyor bir de bak.
Ata binen ellerini yana aç. Güzel yana aç. Aferin.
İşin artistine geçtiler. Birazdan amuda kaldıracak galiba, baksana. Ha. Bak ya. Hareketlere bak ya. Ben de yapacağım bunları. Atın üzerine dans edeceğim biraz arkadaşlar. Balerin gibi olacağım. He. Oturup kaldırmaya başlıyor şimdi hoca bunu.
Kötü bir şey yok.
Hiçbir şey yok, tamam.
Kapıdan korktuk. Sorun yok. Tam kapıdan rahat çıkacağız şimdi.
Sorun yok, sorun yok.
Şu an ben stres olduğum için bir dursam mı acaba? <laughs>
Bravo. At kendini. Bravo. Ata bir teşekkür edebilirsin.
Ya teşekkür ederim. 7 yıl önce bir kere sette binmiştim. O kadar yani bir tur şöyle. Başka hiç binmedim.
Aferin. Hep sırıtıyor.
Ama hoca, Mahir Hoca muhteşem.
Mahir Hoca biraz senin zekandan korktu, fark ettin mi?
Size hayır.
Şey dedi. Rahatsın diye mi gülüyorsun yoksa normalde de her şeye gülüyor musun sen?
Çünkü ben sporda da öyleyim. Böyle acı çekmeye başladığım zaman böyleyim. <laughs>
Atıyordu seni sırtından at.
Evet, beni çekebildiniz mi?
Değil mi?
Beni resmen atıyordu. Kıyamam. Kapıdan korktu çünkü. Yoksa yapar mı öyle bir şey? Bakalım şimdi yıllarca binen Fırat mı? Bir kere binen Ceyda mı? Bu Betty şu an. Sen Betty'ye mi biniyorsun?
Ya Betty'ye biniyorum. İngiliz, 3 yaşında. Tembel.
Senin gibi.
Aynen bir yakınlığımız var.
İstiyorsan zorlama.
Hocam ayıp ediyorsunuz.
Binek taşı diye bir şey var bizim kültürümüzde. Binek taşından.
Bu benim binek taşım. Evet. Vurmayalım ayağımızı Betty Hanım.
Biraz yüksekteyim.
Sanki biz alçaktaydık ya. Ne iş, ben anlamıyorum ki bu. Bu arada Eva diyor ki ya ne yükseği Fırat abi 1.80 at. Fırat diyor ya ben yükseğe biniyorum diye. Burada atlarla büyümüş, her şeyi biliyor. Yemezler. At binenin kılıç kuşananın demişler. Ne alaka şu an bu konu? Nasıl?
Belimizde bir çukur oluşacak kadar dik duralım.
Öyleyim.
Omuzlarımız iki yana açık.
Öyle. Tamam, bu hareketin adı pompiş.
Fırat'ın pompişini çeker misiniz?
Yapamıyorum ki.
Yıllardır ata biniyordu da, çift atlıyordu da şeylerin üzerinde.
Nasıl ineceğim hocam?
Ayaklarımızı üzengiden çıkaralım.
Ha, çıkardım. Oh evet. Geldim bir tanem, geldim aşkım. Geldim, ben buradayım. Bizim bununla bir aramız çok iyi suratıma tükürdüğünden beri. Eşekler köpek gibi ya. Köpekler gibi tepkiler veriyorlar. Oğlum bu nasıl bir tip ya? Bana bakıyor ya. Bana bir aşkı var ha. İşte tamam. Dur lan. Dur oğlum dur. Beraber ya. Birlikte. Güçlerimizi birleştirerek gel.
<gasps> Çok iyi ya.
Şuraya bak.
Çok güzelmiş.
Oo, manzara falan da çok iyi. Odada vakit geçireceğin bir yer değil ki yani. Yatacaksın çıkacaksın. Olay dışarıda.
Çok güzel. Tertemiz. Bu şeyleri ben çok seviyorum.
Temiz. Aa, burası da güzelmiş.
Banyosu da çok güzel.
Ha, farklı mı bunlar? Ha, burası daha böyle çocuk odası tadında.
Ha, burası çocuklar için ya da tekli arkadaşımızla.
Aslında keyifli olur. Evet, iki kişi geldiğiniz zaman kalmak için.
Çok güzel. Aynı. Oradaki aynıymış.
Orası da aynı. Aşağıda da varmış Ceyda. Ona da bakalım.
Haydi bakalım.
Şimdilik şuraya talibim abi. Burada kalacağım. Orayı niye istiyorum? Eşeğin üst katı. O yüzden. Bakayım.
Burası ev.
Yo, ben buraya talibim. Eşeği unuttum şu an.
<gasps>
Oha! Nasıl ya? Burada uzun dönem kalmak için mi yaptınız bunu? Adam geldi bir ay kalsın gibisinden.
Yatak odası. Ay çok güzel.
Banyo nerede? Ha, oradaymış ya.
Yok burada banyo. Yıkanmıyoruz.
Bir tane var mı?
Burası sıcak oluyor galiba ama.
Ha.
Çünkü klima var. Burası klimalı.
Ha, klima lazım buna, evet. Ben sanki hiç evde içeride oturmam, hep dışarıda otururum gibi geliyor. Çünkü çok güzel yani dışarısı.
E tabii niye oturasın? Ama böyle akşam da belki gerçi oralardan böyle.
Akşamda ateş çukuru var. Yani gerçekten burası kalmamız gereken ve ilerideki şelalelere şu UTV ile atlarla gidip atları göle götürüyorlarmış. Gölde yüzüyorlarmış atlar. Sen de başlarında bekliyormuşsun. Öyle bir içerikmiş ama biz onun böyle bir yer olduğunu tahmin edemedik. Neyse, kalacak yer olduğu için gelecek sefer motorla geleceğiz Ceyda ile, değil mi Ceyda?
Evet.
Hafta sonu etkinliği.
Kalmaya geleceğiz.
Mangalımı da yapacağım. En sevdiğiniz vloglardan olacak. Ben aşağı bıraktım. Değerlendirmek isteyenler varsa bakabilirler.
Evet, bakmak isteyen bakabilir. Benim en yakın arkadaşımın eniştesinin burası.
Aynen, bir tanıdığımız aslında.
Evet evet, sağ olsunlar.
Güzel bir video oldu.
Çok güzeldi.
Atlarla haşır neşir, eşeklerle daha da haşır neşir oldum. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Yılın sonunda benim şahlandığım yer bir daha gelsin.
Benim eşekle olan münasebetim gelsin.
Hayır, benim atım gelsin.
Eşeğim gelsin. Gel gidelim eşeğime bakalım.
At gelsin.
Gözlerini güzel.